Dördüncüsü gerçekleşen Bağ Bozumu şenliklerimize hoş geldiniz. Evet. Ben sunucunuz Doğukan Alsay. Bundan geçen sene değil ama aralarda sesi tamamıyla alalım ben konuşurken. Geçen sene değil ama bir önceki senede sizlerle beraberdim ve o günden bu tarafa da adı güzel, kendi güzel, Boğaziçi'nde sizlerle olmak için bir aradayız. Değerli konuklarımız, öncelikle ben size programı bir kez daha hatırlatma yapmak istiyorum. Az sonra bizlerle birlikte olacak olan çok değerli bir halk oyunu ekibi birlikte olacak. Sizin aynı havayı soludunuz, aynı memlekette büyüdünüz. Çok değerli bir halk oyunu ekibi bizlerle beraber olacak. Hemen arkasından da geçen evveli senede onlar bizlerle beraberdi. Baba kız olan iki değerli sanatçımız burada sahne alacak. Ve daha sonrasında ise değerli konuklarımız yine halk oyunu gösterilerimiz olacak. Ve daha sonrasında ise kim gelecek? Feraye bizlerle birlikte olacak. Şimdi eğlenmeye hazır mı Boğaziçi? Bir dakika ya, bir dakika, birazcık sanki değil mi? Bugün herhalde yemekler çok ağırdı. Eller bir türlü kalkmıyor alkışlamaya. Hazır mı Boğaziçi? Dur, şöyle yapalım, her zaman yapıyoruz. Bir kaldıralım elleri, şöyle bir romatizmalar, kan akışınız. İki eller kalkıyor. Kaldıralım, kameralar bir görsün. Dostun sevgiye. Herkese kocaman bir alkış verelim şimdi Boğaziçi. Süper. Hazır mıyız halk oyunu gösterisine? Yapalım mı? Yapalım. O zaman önce bir halk oyunu ekibimiz gelecek. Arkasından şarkılar söyleyeceğiz, türküler söyleyeceğiz. Bu gece bizim gecemiz. Bu gece gam, keder, dert, tasa ne varsa hepsini unutacağız. Boğaziçi bizimle sabaha kadar burada mısınız? O zaman ve şimdi değerli konuklarımız, şimdi çok değerli bir ekip geliyor. Huzurlarınızda Erkan Yılmaz ve arkadaşları halk oyunu ekibimiz alkışlarla sahneye davet ediyoruz.
Düşünden olur, yâri görmeden. Düşünden olur, yâri görmeden.